Biri dokuz sene önce, biri de sekiz sene önce, ikisi de Temmuz ayında, ikisi de Diyanet tarafından raporlar hazırlandı. Raporlardan bir tanesi tüm dünyada terör örgütü olarak kabul edilen, insanları kafeslere koyup teşhir edip diri diri yakan DAEŞ'e ait. DAEŞ örgütüyle alakalı Diyanet'in raporu. İkincisi de on beş Temmuz kumpasının ardından Hizmet Hareketi ile ilgili Diyanet'in raporu. İki raporun da yazarı Diyanet, iki raporda Din İşleri Yüksek Kurulu'nun onayıyla yayına gönderilmiş ve bu iki rapor birbiriyle öyle ters şeyler içeriyor ki şaşırıp kalıyorsunuz. Kitabın ortasına buyurun kıymetli dostlar. Bir kurumun hazırladığı iki farklı grup için yazılmış iki farklı raporu masaya yatıralım. Bundan nasıl bir ihanet çıkar? Bu ihanet kime ihanettir? Beraber inceleyelim ve sonra da bir iki soruyla bu faslı kapatalım. Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. DAEŞ dediğimiz zaman kimden bahsediyoruz? Öyle bir terör örgütü ve bunun Türkiye ile öyle bir terör ilişkisi var ki anlatmaya kelimeler yetmez. Onun için önce şu videoya bir bakalım. Sözü uzatmadan yaşananı görelim. Sonra yolumuza devam edelim.
قفص حديدي مقيدين، ثم تم جرهما بسلاسل معدنية قبل أن يحرقا في مكان خال بالقرب من نهر الفرات. والجنديان هما فتحي الشاهين ستة وعشرون عاما من مدينة قونيا التركية، وسفتر تاش واحد وعشرون عاما. وقد اتهما الرئيس أردوغان والحكومة التركية بأنهما السبب وراء ما هما فيه.
Türk askerlerine sesleniyorum. Bizim düştüğümüz bu zillete düşmemeniz için İslam Devleti topraklarını terk edin. Ey Türkiye halkı! Bizim bu düştüğümüz zillet durumuna düşmemizin sebebi A K P hükümeti ve Türk hükümetidir. Şu anda bulunan
وجدد داعش تهديداته لتركيا عبر الشريط بتنفيذ هجمات داخل البلاد، مطالبا أنصاره في تركيا بحرقها وتدميرها وتفجيرها.
Evet, bir örgüt var ortada ve bu örgüt insanları diri diri yakıyor. Kafir Türkiye'nin kafir askerleri diyor ve diri diri yakıyor. Bu askerlere ne söylettiriyor? Bu söylettirdiği şeyin bugünler için özel bir önemi var. Diyor ki bizim bu zillete düşmemizin sebebi A K P iktidarıdır. Askerlerimizi Suriye'den çekin diyor. Yani kendi askerine, kendi hükümetini, kendi devletini, onları o zillete düşüren birinci sebep olarak söylettiriyor ve bunu da bütün dünyaya yayınlıyor. Şimdi bu taktik, bu taktik günümüzde nasıl cereyan ediyor? Geçen haftaki videoda vardı ya, İsrail şiddeti arttırıyor Gazze'de. Sonra bir çete kuruyor. Hamas gayri nizami harp uyguladığı için askeri sayısını bilmiyoruz ve askeri kanadında bir zayıflama olduğunu düşünmüyoruz diyor. O zaman bunlarla gayri nizami harp e, kaidelerine göre mücadele etmek lazım. Bunun için de bir çete kuruyor. Diğer taraftan Gazze'de baskıları sürdürüyor. Gıda yardımı almaya giden insanların üstüne bomba indiriyor. Diğer taraftan bir bakıyorsunuz Batı Şeria'daki kabile reisleriyle de diplomatik temaslar sürüyor. Ve bir de bakıyorsunuz bunlardan aşiret reislerinden bir tanesi Kudüs eski belediye başkanı üzerinden Netanyahu'ya haber göndermiş. Hani haberlerin yansıyan şeklini söylüyoruz. Haber göndermiş. Demiş ki ya hani biz iş istiyoruz, ölüm istemiyoruz. Kendi içimizde hani biz aşiretimiz olarak, aşiretimizi biz yönetelim, aşiret yönetimleri olarak Filistin'den ayrılalım ve İsrail sizinle birlikte olalım. Bize içeride böyle bir aşiret yönetimi özelliği verin, onun dışında biz size bağlı olalım. Netanyahu da önündeymiş, bir düşünelim demiş. Bakın aynı tarz içeriden. Türkiye'de de bunun örnekleri görülüyor. Bölgeyle ilgili yani bir proje var ve bölge halkları, inanç grupları, tarikatları, her neyse, her kimse ama veya siyasi organizasyonlar, mesela şu anda C H P'ye yapılan gibi bütün yapılar kendi içinden mevcut durumun ve yöneticilerin reddini ortaya koyup sisteme uyum sağlasın isteniyor. Böyle bir dönemden geçiyoruz. İşte bunu DEAŞ yapmış. Alenen Türkiye'yi kendi askerlerine reddettirip işte bunun sebebi sizsiniz demiş. Diyanet bu örgütle ilgili rapor yazarken bu raporu da neye binaen yazıyor? iki bin on yılında Diyanet Kanunu'nda yapılan değişikliğe binaen yapıyor. Yani Cumhurbaşkanlığı ya da o zamanki Başbakanlık isterse Devlet kurumuna emir verir, bu konuda bir rapor istiyorum der, onlar da bu raporu yazar. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, hizmetle ilgili raporu açıklarken de bunu açıkça söyledi. Cumhurbaşkanımızın emriyle dedi. Böyle çalışıyor yani devlet kurumu böyle çalışıyor. Diyanet'e iki tane emir gelmiş. Birisi DEAŞ hakkında rapor istemiş kanuna göre. Diğeri de hizmet hareketi hakkında rapor istemiş. Diyanet DEAŞ hakkındaki raporu yazarken o kadar temkinli, o kadar dikkatli davranıyor ki İslam'la terörün arasını ayırabilmek için o kadar dikkatli davranıyor ve bu dikkatli davranma içerisinde şunları söylüyor. Diyor ki tekfir ile, yani kafir olduğunu, küfre girdiğini söyleyerek Müslümanlar tezyif edilemez, aşağılanamaz, itibarsızlaştırılamaz diyor. Eskiden haricilerin şirk tabirini kullandığını söylüyor. DAEŞ'ın da şirki kullandığını söylüyor. Bunların yapılamayacağını söylüyor. Ama bir de bakıyorsunuz ki işte Diyanet bunları söylediği halde hizmetle ilgili hazırlamış olduğu raporda bunların envai türlüsünü kullanıyor. Tekfirin de şirkin de envai türlüsünü renk renk böyle kullanıyor hizmet hareketi hakkında. DAEŞ'in kendisini meşrulaştırmak için fiten hadislerinden yararlandığını söylüyor ve hizmet hareketini değersizleştirirken de Diyanet fiten hadisleri konusundaki değerlendirmeler üzerinden yorumlarla aynen bunu yapıyor. Diyanet neden bunu yapıyor? Din İşleri Yüksek Kurulu nasıl böyle iki farklı şeye imza atıyor? Bir raporda İslamiyet'i DAEŞ'tan ayırabilmek için DAEŞ'in bu şirke, tekfire, irtidada, bu tür şeylere başvurmasının yanlış olduğunu anlatırken hizmet hareketi hakkında aynı şeyleri nasıl oluyor da kendisi bir sene arayla kullanabiliyor? Bu keskin dönüş nereden kaynaklanıyor? on beş Temmuz tiyatrosunun tesirinden mi yoksa kendisine gelen emrin içeriğinden mi? Emrin içeriğini bilmiyoruz. Yani Cumhurbaşkanlığı bu emri verirken neler istedi, nasıl bir rapor istedi bunu bilemiyoruz. Ama çıkan rapor öyle bir şeydi ki Diyanet'in DAEŞ raporunda ortaya koymuş olduğu görüşlerin hepsini bizzat inkar etmekle kalmayıp DAEŞ'in yaptığı her şeyi çok daha çeşitli şekillerde yaparak fiilen DAEŞ'laşması anlamına geliyordu.
Şimdi bu raporda ilginç olan bir şey daha var DEAŞ raporunda. Diyanet orada değerlendirme yaparken diyor ki, Müslümanların radikalleşmesi ve teröre, şiddete kaymasının sebeplerini İslamiyet'te aramak doğru olmaz diyor. Ve üç tane sebep sayıyor. Birisi, Afganistan'da gençler savaşın içinde doğdular. Hep savaş gördüler, ölüm gördüler, şiddet gördüler. Oraya cihada gidenler orada bunları gördüler. Sebep olarak bir bunu söylüyor. İkincisi, Müslümanların baskı altında yaşadıklarını söylüyor ve bu baskının tepkiye sebebiyet verdiğini, tepkinin radikalleşme ve şiddet eğilimini geliştirdiğini söylüyor. Üçüncüsü de Avrupa ülkelerinde, Amerika gibi demokratik hukuk devletlerinde Müslümanların ötekileştirildiğini, dışlandığını söylüyor. Bu ötekile, ötekileştirme ve dışlamanın da insanları radikalleştirdiğini ve şiddete meylettirdiğini söylüyor. Yani Afganistan'dan, İslam ülkelerinden, Avrupa ve Amerika gibi demokratik ülkelerden insanlar neden gelip de IŞİD saflarına, DEAŞ saflarına katılır? Bunu Diyanet bu üç sebeple açıklıyor. Şimdi bakıyoruz, Diyanet raporu ve A K P rejiminin hizmet mensuplarına yaptığı şeylerde bu üç sebep kat kat fazlasıyla var. Ötekileştirme yapılıyor, dışlama yapılıyor, cebir, şiddet, işkence uygulanıyor. Hapis gibi insanı özgürlüğünden yok etme sonuna kadar en üst perdeden kullanılıyor ve mensubiyet üzerinden insanların çarşıda, pazarda, helal dairede iş yapmasına müsaade edilmiyor. Hapse girdiyse girip çıkmış, herhangi bir suçu görülmemişse mahkemeye gitmiş, e, takipsizlik verilmiş insanlar bir yerde çalışıyorsa oraya baskı yapılıp işten attırılıyor. Ve bu insanların bilgileri ve iş gücü piyasada sömürülüyor. Her türlü yani hukuksuzluk, adaletsizlik, baskı, cebir, şiddet, ötekileştirme, aşağılama ne varsa hepsi uygulanıyor. Bu insanların okullarda çocuklarına bunlar yapılıyor. Öğretmen kılıklı kişiler senin baban ne iş yapıyordu diyerek çocukları okulda teşhir edip öğrencilerin üzerinde baskı kurmasını sağlıyor. Öğretmen kılıklı tipler yapıyor bunu. Öğretmen kisvesi altında yapıyor. Bunların hepsi yapılıyor. Bakın bugüne kadar Allah'a hamdolsun hizmette bir radikalleşme ve bir şiddet eylemi görülmedi. Böyle bir şey olmadı. Çocuğundan yaşlısına kadar, kanser hastasına kadar, gebe kadınından emziklisine kadar, kız çocuklarından erkek çocuklarından birbiriyle arkadaşlık kurduğu için yargılananlara kadar herkes dişini sıka sıka, dişi kırılacak hale geldi şu dokuz senedir ama radikalleşmedi.
Demek ki Allah'ın zikriyle kalbi tatmin olanlar bütün baskılara rağmen radikalleşme ve şiddete meyletme gibi eğilimler göstermeyebiliyormuş. İnşallah bundan sonra da böyle şeyler olmaz. İnşallah bu baskılar sona erer. Allah zalimi kurduğu tuzaklara düşürerek bu adaletsizliğe adli ilahiyle bir son verir. Diğer baskı altındakilere de rahmetiyle, merhametiyle muamele eder. Biz şimdi Diyanet'e, Mehmet Görmez'e özellikle, Din İşleri Yüksek Kurulu'na, bu iki rapora da yayın izni veren Din İşleri Yüksek Kurulu e, mensuplarına sorumuzu soralım. Ey Görmez, ey Din İşleri Yüksek Kurulu'ndaki ilahiyatçılar! Cahiliye Arabı bile Peygamberimizi vermediği için Haşimoğullarına tecrit uyguladıkları zaman Hamiyeti cahiliye buna üç sene dayanabildi. Arap kabileler akrabalık bağları üzerinden yeter dediler ya. Biz kardeşlerimize daha fazla bunu yapamayız dediler. Yırttı attılar o anlaşmayı. Bakın üç çarpı üç dokuz sene geçti. Mahkemeler, yargılamalar, on beş Temmuz'la ilgili ortaya çıkan şeyler. Mahkemelerde adil yargılama yapılmadığını hepiniz biliyorsunuz. Tarafsız mahkemelerde bunlar zaten geriye döndü. Binlerce dosya haksız yere bunlar mahkumiyet almış diye Türkiye'ye iade edildi. Sadece hizmet mensupları ile ilgili değil, başka insanlarla ilgili de bunlar yapıldı bakın. Adaletsizlik net olarak ortaya çıktı. Bu zulüm oluyor, adaletsizlik. Siz bunları görüyorsunuz. on beş Temmuz'la ilgili bir sürü gerçek ortaya çıktı. on beş Temmuz'un bir tiyatro olduğu alenen ortaya çıktı. on beş Temmuz'da öldürülenlerin adı verilen grup tarafından, onların mensupları tarafından öldürülmediğine dair onlarca delil ortaya çıktı. Bu ölümlerde kullanılan silahların araştırılmasına izin verilmediğini hepiniz biliyorsunuz. Nasıl oluyor da cahiliye Arabının Araplık değeri kadar sizin DEAŞ raporu yazarken itinayla korumaya çalıştığınız dininizin değerleri sizi bir sene içinde böyle sert bir dönüşe itebildi, koruyamadı yani sizi böyle bir dönüşten. Ve nasıl oluyor ki siz bu kadar adaletsizliği ve zulmü görerek cahiliye Arabının üç katı bir zaman geçtiği halde, yani Şibi Ebi Talip döneminin üç katı kadar bir zaman geçtiği halde siz, sizin dini duygularınız, akrabalık bağlarınız, komşuluk ilişkileriniz, sizin dilinizle söyleyelim ümmet bilinciniz nasıl oldu da ümmetin bağrını, yüreğini, ciğerini paramparça eden Çıplak araması, aramalardan kız çocukları davasına kadar bu kadar mevzuyu gördüğünüz halde yeter artık demiyorsunuz. Biliyorum. Hocam sen de amma safsın diyeceksiniz ya. Bunlar yeter der mi? Demeyeceğini bilmiyor musun? Ne diye bunları söylüyorsun diyeceksiniz. Kıymetli dostlar, Kur'an'da şöyle bir ayet var. Rabbimize onun huzuruna çıktığımız zaman, bunlarla o huzurda beraber yargılandığımız zaman mazeret olsun diye. Allah'ım, Hazreti Nuh'un dediği gibi biz bunlara gizli söyledik, açık söyledik, toplu söyledik, tek tek söyledik. Söylenebilecek her türlü şeyle söyledik. İşte DAEŞ raporuyla hizmet raporunu yan yana getirdik. Hiç olmazsa buna bakın dedik, yine söyledik. İnsanları yakanlara böyle dediğiniz halde hizmet mensuplarına nasıl böyle söylüyorsunuz diyelim, bunu vesile yapalım dedik, yine söyledik. Allah'ım dilimizde tüy bitti. Biz bunlara söylemenin her türlüsüyle söyledik. Şimdi senin huzurundayız diyelim. Diyelim ama Allah'ın adaletinden umarız ki zulme daha fazla fırsat vermesin. Dişini sıka sıka bugünlere gelen hizmet insanlarının dişini sıkmaktan kurtulacağı günlere bir an evvel kavuşmasını nasip etsin. Kıymetli dostlar, yeni bir videoda buluşuncaya kadar sabırla, sebatla kalalım. Sıhhatla, afiyetle kalalım. Allah'tan gelene razı olmak bizim asla vazgeçemeyeceğimiz en temel değerimizdir diyelim ve o değere sahip çıkalım. Allah kendisini isteyeni yolda bırakmaz. Allah kendisini isteyenin velayetini üstüne alır ve velayetini üstüne aldığına zulmedenin zulmünü asla yanına bırakmaz. Çünkü kutsi hadiste bunu yapan bana savaş açmıştır diyor. Allah'a savaş açanın akıbetinin ne olacağı bellidir. Allah o akıbeti bize bir an evvel göstersin.